Kızım uyusana, bütün gece seni mi bekleyeceğim?
Ya Allah'ım Allah'ım! Nereden biliyorsun aksakallıyı tekrar göreceğimi Kubat?
Ya can havli diye bir şey var hemşerim. Eninde sonunda görmen lazım senin bu aksakallıyı. Hadi uyu.
Tamam be, uyuyorum.
Uyu kız.
Tamam uyudum.
E E E E E E E E. Uyudun mu lan? Nihale.
Anam, rüyadayım. Ay gene aynı rüyadayım. Başardın kız Nihale. Hu hu, aksakallı dede. Hu hu, neredesin? Hu hu.
Efendim canım.
Ay dedeciğim, aksakallı dedeciğim, bana hemen gelecek haftanın şanslı numaralarını vermelisin. Yoksa bana Kubat kıyacak yani.
Dur acele etme. Viski iç, gerginliğini alır.
Ay, aksakallı dedeciğim, içki içmenin sırası mı şimdi ya? Numaralar lazım bana, numaraları söylesen.
Peki peki söylüyorum. 7, 22,
7, 22,
28.
28, devamı?
Düşünüyorum kuzum. Bir saniye.
Ne oluyor be? Aa,
Söylüyorum. 32.
32.
Oh, lanet olsun. Hatırlamam biraz zaman alacak herhalde. Ben sana viski ikram etmiş miydim?
Ay sen o içkinin içine hap mı koydun?
Yok canım, ne hapı. İç, tadına bak istersen.
Ay çok mersi.
Dur Ceylan'ım, nereye gidiyorsun? Son iki sayıyı söylemedim daha.
Yok yok, çok, çok teşekkür ederim. Ben almayayım. Almayayım ben, teşekkürler. Ay, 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 ay uyandım mı ben? Burada mıyım? Rüyada mıyım? Uyandım mı?
Heh.
Uyandım mı lan ben?
Uyandın kız, uyandın. Evimin uyanı. Aldın mı numaraları?
Aldım aldım Kubat'ım.
Söyle söyle unutmadan hemen.
7, 22, 28, 32,
Yavaş yavaş 32. Heh.
32.
Kızım ne demek 32? İki tane daha olacak ya.
He, bu kadar Kubat'ım.
Ya son iki rakamı niye almadın?
Ay alamadım Kubat'ım işte.
Ya ne demek alamadım lan, yatağındaki düşman. Ben ne yapacağım, böyle bir çekiliş mi var? Son iki rakam lazım ya ba. Bunları nasıl aldın o zaman?
Ya Kubat'ım, aksakallı dedi böyle bana açık açık yazılınca kaçmak zorunda kaldım ben de.
Anam yazıldı mı? Kaç yaşındaki bu kadayıf? Baş edemedin mi?
Ay Kubat'ım resmen içkimin içine ilaç koydu. Vallahi canımı zor kurtardım be adam yani. Hay anla, elindeki numaralarla idare et yani.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.